Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman'ın Seher'i affetmesini istiyorsanız, Yaman'ın Zuhal ve İkbal'i tutuklatmasını destekliyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Seher'in doğum gününe yaklaştığında neler olacak? Yaman ve Seher artık birbirlerini sevmiyorlar mı? Yaman Zuhal'le yatacak mı? Yaman gerçekleri öğrenince nasıl tepki verecek? Kim özür dileyecek? Kiraz ve Ali evlenecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'i suçlamayı sürdürecek. Çünkü Yaman hala Seher'in Kırımlı mirasını sahipleneceğini düşünmekte. Yaman Seher'i annesine benzetiyor. Bu yüzden Yaman ve Seher bir süreliğine daha barışmayacak. Seher de gerçekleri öğrenmeye çalışacak. Seher Yaman'ın yanına gidip neden kendisine öfkelendiğini soracak. Ama Yaman ona gerçekleri bir süreliğine daha anlatmayacak. Hatta Yaman'ın Seher'e olan kini bir kat daha artacak. Yaman bunun üzerine Seher'e cehennem azabı yaşatacak. Seher ise bu olanlara bir anlam veremeyecek. Ayrıca Yaman Seher'i terk edemeyecek. Çünkü Yaman Seher'e tamamen bağlandı. Bu yüzden Yaman Seher'e kızgın olsa da onsuz yapamayacak. Sonradan Seher'in doğum günü gelecek. Yaman Seher'e kızgın olmasına rağmen ona sürpriz doğum günü hazırlayacak. Çünkü Yaman Yusuf ve konaktakilerin yaşananları öğrenmesini istemeyecek. Bu yüzden Seher'in doğum günü hazırlıkları başlayacak. Ama Zuhal yine kötü bir plan hazırlayacak ve Zuhal Seher'e her şeyi anlatacak. Yani Zuhal Seher'e Yaman'ın kendisine neden böyle davrandığını anlatacak. Seher bunları duyunca hayatının şokunu yaşayacak. Çünkü Seher Yaman'ın kendisinin bir para avcısı olduğunu gördüğünü anlayacak. Bunun üzerine Seher Yaman'ın kendisine güvenmediğini de fark edecek. Ayrıca Seher şimdiye kadar Yaman'ın tüm hareketlerine katlandı. Çünkü Seher Yaman'ı çok seviyor. Hem de Seher Yusuf'un etkilenip üzülmesini istemiyor. Bu yüzden hep Yaman'ın hakaretlerini görmezden geldi. Ama bu suçlamalar ve iftiralar bardağı taşıran son damla olacak. Seher önce Yaman'dan hesap soracak. Yaman da her zaman gibi Seher'e hakaretler edecek. Hatta Yaman Seher'e bir para avcısı olduğunu söyleyecek. Tüm bu hakaretlerin üstüne Seher artık bir karar verecek. Seher'in kararı da Yaman'ı terk etmek olacak. Yani Seher kendisine güvenmeyen birisiyle yaşamak istemeyecek. Bu yüzden Seher konağı terk edecek. Hatta Seher kendisini bu suçlamalara karşı hiç savunmayacak. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine güvenmemesini asla unutamayacak. Seher hayatı boyunca Yaman'ın gözünde bir para avcısı olduğunu düşünecek. Tabi Seher'in bu travmayı atlatması çok zor olacak. Ayrıca Seher bu süreçte Yaman'ın psikolojik şiddetine maruz kaldı. Seher'in temiz kalbi uzun bir süreye kadar kırgın kalacak. İkbal ve Zuhal ise Seher'in konaktan gitmesiyle çok mutlu olacak. İlk başlarda İkbal artık her şeyin yoluna girdiğini düşünecek. Zuhal ise her gün Yaman'a daha çok yakınlaşmaya çalışacak. Eğer Zuhal Yaman'la evlenirse tüm Kırımlı mirasını kendisinin olacağını sanacak. Ama Yaman Seher'in acısından asla Zuhal'e bir şans vermeyecek.
Yaman olur da Zuhal'e bir şans verirse bu onun en büyük hatası olacak. Çünkü Yaman Seher'i cezalandırmak için Zuhal ile birlikte olabilir. Seher de Yaman'ın kendisini aldattığını görünce kahrolacak. Yaman intikamını böylece Seher'den almış olacak. Seher de aldatılması üzerine Yaman'a bir daha asla dönmeyecek. Yaman Seher'den ayrı kaldığı sürede Arif Baba'nın yanına gidecek. Arif Baba Yaman'ın Seher'e kötü davrandığını öğrenecek. Arif Baba Yaman'a Seher'in tertemiz bir insan olduğunu söyleyecek. Hatta Arif Baba Seher'in asla onu aldatmayacağını da belirtecek. Yaman da Arif Baba'nın sözleri üzerine şüphelenecek. Çünkü Yaman Arif Baba'ya çok güvenmektedir. Ayrıca Yaman Arif Baba'nın sözlerine de değer vermektedir. Bu yüzden Yaman tüm sahte kanıtlara rağmen dosyayı tekrardan inceletilecek. Bu defa Yaman kendisini bu işin peşine düşecek ve Yaman dosyayı incelediğini herkesten gizleyecek. Zuhal ve İkbal'in de hiçbir şeyden haberi olmadığı için plan yapamayacaklar. Böylece Yaman gittikçe gerçeklere ulaşacak. Yaman her gerçeğe ulaştığında büyük bir pişmanlık duyacak. Çünkü Yaman Seher'in suçsuz olduğunu sonunda anlayacak. Yaman'ın hakkını Seher'e yaptığı hakaretler gelecek. Yaman Seher'e böyle davrandığı için kendisini asla affetmeyecek. Hatta Yaman Seher'den şüphelendiği için kendisine kızacak. Ama Yaman Seher'i sonsuza kadar kaybetmemek için çok çabalayacak. Yaman hemen Seher'den özür dilemeye çalışacak. Seher onu ilk zamanlar affetmeyecek. Çünkü Seher'in kadınlık gururu kırıldığı için onu affetmesi zorlaşacak. Hatta Seher bir daha ona dönmeyeceğine dair yemin edecek. Seher Yaman'a çok öfkelenmiş olsa da sonradan onu affedecek. Çünkü Seher Yaman'ı canından çok sevmektedir. Seher'in Yaman'a duyduğu aşk her şeyin üstesinden gelecek. Bu yüzden Seher Yaman'ın tüm hakaretlerine rağmen Yaman'a şans verecek. Yaman Seher'in kendisini affetmesiyle çok mutlu olacak. Bundan sonra Yaman bir daha Seher'i üzmeyeceğine dair söz verecek. Ardından Yaman Seher'e daha da yakın davranmaya başlayacak. Çünkü Yaman artık tamamen pişman olmuş durumda. Bu yüzden Seher ve Yaman daha da yakınlaşacak ve aralarında güçlü bir bağ oluşacak. Yaman ve Seher'den bir sevindirici haber daha gelecek. Bunun üzerine Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek. Tabi İkbal bu habere sevinmeyecek. Hatta onları ayırabilmek için yine kötü planlarına devam edecek. Ama İkbal ne yaparsa yapsın Yaman ve Seher'i ayıramayacak. Çünkü Yaman ve Seher'in arasındaki güçlü bağı kimse bozamaz. Yani güzel çiftimiz kavuşup mutlu olacak. Ayrıca artık Yaman asla Seher'i bırakmamaya söz verecek. Ve Yaman ne yaşanırsa yaşansın aşkı için mücadele edecek. Seher de bundan sonra daha dikkatli olmaya başlayacak. Çünkü Seher Yaman'ı kaybetmek istemeyecek. Bu yüzden Seher de Yaman için mücadele edecek. Seher Yaman'a hayatın iyi tarafında olduğunu gösterecek. Yaman da Seher'in temiz kalbini görüp hayatına yeni bir sayfa açmak isteyecek. Yani Yaman ve Seher hayatlarına yeni bir başlangıç yapacaklar. Bunun üzerine çiftimiz daha çok yakınlaşacak. Yakında Seher ve Yaman'ın bir bebekleri de olacak. Büyük ihtimalle Seher yeni bölümlerde kendisini halsiz ve bitkin hissedecek ve hastaneye gidecek. Seher'in hastaneye gitmesiyle dünyalar onun olacak. Çünkü doktorlar onun hamile olduğunu söyleyecek. Seher de bu sevinci Yaman ile paylaşmak için hemen onun yanına gidecek.
Yaman da bir bebeğinin olacağını duyunca çok sevinip bütün sorunları unutacak. Seher'in bebeği herkesin hayatını değiştirecek. İkbal de artık bu olanlara dayanamayacak. İkbal Seher'in ablasını öldürdüğü gibi onu da öldürmeye çalışacak. Ama Ziya İkbal'in kötülüklerine dayanamayıp Yaman'a gerçekleri söyleyecek. Yaman gerçekleri öğrendiğinde çok öfkelenecek. İkbal bu olanlardan haberinin olmadığını Yaman'a söyleyecek. Hatta İkbal Ziya'nın hastalığını bahane edecek. Yaman da İkbal'in gerçek yüzünü gördüğü için ona asla güvenmeyecek. Bunun sonucunda da Yaman İkbal'i hapse gönderecek. Böylece sonunda İkbal cezasını çekecek. Arif Baba yakında hastalanacak. Bu yüzden Arif Baba hastaneye kaldırılacak. Bu zaman içinde Arif Baba Yaman ve Ali'ye kardeş olduklarını söylemek isteyecek. Çünkü Arif Baba ölmeden önce iki kardeş kavuşturmayı arzulayacak. Bunun üzerine Arif Baba Yaman ve Ali'yi yanına çağıracak. Ali ve Yaman meraklanıp ne olduğunu söyleyecek. Arif Baba'nın durumu gittikçe kritikleşecek. Ama her şeye rağmen Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Yaman ve Ali bu sırrı öğrendiğinde buna inanmak istemeyecek. Sonradan Ali Sultan Ala'dan gerçekleri öğrenmek isteyecek. Yaman da Nedim aracılığıyla tüm gerçeklerin peşine düşecek. Her ikisi de gerçeklerin peşine düştükçe hayatları daha çok aydınlanacak. Ama bu gerçekler özellikle de Yaman hiç memnun kalmayacak. Ali ilk zamanlar aşk acısıyla dayanamayıp Kiraz'ın yanına gidecek. Böylece Ali sonunda Kiraz'la evlenme teklifinde buluşacak. Kiraz Ali'nin bu teklifini kabul etmeyecek. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek. Tabi bunu öğrenen Ali bu sorunu çözmeye çalışacak. Sultan Ala şimdilik Kiraz ve Ali'nin evlenmesine razı olmayacak. Ali ise bu duruma çok üzülecek. Ali'nin üzüldüğünü gören Sultan Ala sonunda bir karara varacak ve sonunda Sultan Ala Kiraz'ı gelini olarak kabullenecek. Bunun üzerine Ali ve Kiraz hemen düğün hazırlıklarına başlayacak. Yani sonunda Kiraz ve Ali de kavuşacak. Kara bir süreliğine daha bir ikilemde kalacak. Çünkü Kara hem İbrahim'in kendisine duyduğu aşkı sorgulayacak hem de Kara geçmişini düşünecek. Çünkü Kara zorlu bir geçmişe sahiptir. Kara geçmişte büyük acılar yaşadı. Bu yüzden Kara hala geçmişiyle yüzleşemedi. İbrahim'in aşkı Kara'nın umutlanmasına yardım edecek ve Kara bu aşk sayesinde geçmişin ağır yükünden kurtulacak. Peki sizce Seher olayları anladığında Yaman'a tepkisi ne olacak? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.